Önümüzde çok büyük bir gün var, tehlikeli geçitler var. Defteri, dosyayı kapatmadan, açık hesap bırakmadan efendim ölmeye gayret edelim. Defterde kirli şeyler, çamaşırlar bırakırsak ahirette bunun temizlenmesi pahalıya patlar. Burada bir abdest, iki rekat tevbe namazı, peşinden istiğfara bakar. Ama ahirete gidildikten sonra, ölüm meleğini gördükten sonra bu işler çok zor. Mahşerde çok zor. Bu imkan varken şimdi. Ha şimdi devlet bazı kere vergi cezalarına şuna buna af çıkarıyor. Adam var seksen milyon borcu. Ama diyor adama şu güne kadar ödersen bunun şeyini almayacağım, işte faizini almayacağım, şunu almayacağım, şu kadar indirim yaptım, yüzde otuzunu öde mesela. Hemen aklı başında olanlar ne yapıyorlar? Bu fırsat bir daha ele girmez. Hemen defteri kapamış. Şimdi Mevla da buyuruyor ki, ölmeden bu işler kolay. Tevbe edin. Ve tevbenize sebat edin. Bu kadar basit. Ha bir daha günah düştüm peki ne olacak? Yine tövbe et. Orada da kapıyı açtım sana. Sana bir tevbelik hak veriyorum. İkinci tevbeni kabul etmem diye bir ayet hadis var mı? Aksine var. İnne likülli müminin zenben ya'tadul feynete ba'del feynet. Her müminin alışkanlık haline getirdiği, müptela olduğu bir günah var. Herkesin kendine göre. Ara ara onu yoklar diyor. Onun için ben sizden günahkar, günahsızlık beklemiyorum. Çünkü siz peygamber değilsiniz. Masum değilsiniz. Ben sizden günahsızlık beklemiyorum. E ne buyuruyor? Ve hayrul hattâine küllüküm. Ya beni Adem'e. Ey Adem oğulları küllüküm hattâun. Hepiniz çok yanlış yapan, günah yapan adamsınız. Ama ve hayrul hattâin, çok günah yapanların en hayırlıları kimler? Ettevvâbûn, en çok tövbe yapanlar. Dolayısıyla ikide bir de yani hepten maskaralığa çevirmeyeceksin işi ama frenin tutmadı, bir daha düştün. E bir daha tövbe hakkın yok. Üç oldu, dördüncü de cehenneme gümleyeceksin. İslam'da da böyle bir şey söylemiyor ki ne? Çıkmayan candan ümit kesilmez. İnnallâhe ekbelü tevbete abdi mâlem yugargir. Boğaza takılmadıkça, e, can boğaza gelmedikçe, çıkma, çıkmaya yaklaşmadıkça Allah kulunun tevbesini kabul eder. Sahih hadis-i şeriftir. Altı saate kadar kabul eder buyurdu Cibril Aleyhisselam. Ölümünü altı saat kala. Altı saat kalayı kim biliyor ki? Adam bir dakikada ölüyor. Öncesinde sapasağlam. Hastanede, komada değil ki ne? Ara sıra ayıldı da tevbe etsin. Sapasağlam olduğu için hiç ölümü beklemezken ölüyor. Şu anda ölümlerin çoğu ani ölüm.